Anne oturarak çan çan yapsana. Otur otur. Bak bak. Konsantre oldu, beni bile duymuyor. Bütün çıktı dedikodularınız.
Nereye?
Ay buraya.
Ama
Anne otursana kızım ya.
şey, yastıklarım yansın ya. Otur diyorsun.
Hep çan çan, hep çan çan.
Sen canımız sağ olsun. Sen yapamıyorsun diye çatlıyorsun.
Bütün gıybetleriniz duyuldu.
Duyulsun, çok umurumda. Tık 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 tık. Ben yaparım bana.
Şelale 80'den sonra dedikodu günah sayılmıyor mu? Niye?
Ferahlasın diyor 80 yaşında.
Bırakıyorlar 80'den.
Bak sen annene püf demeyeceksin.
Sen de evlada.
Hayır, öyle Kur'an'da.
Evlada püf denmez.
Kur'an'da gel yazıyor. Püf demek yok. Çok girdin günaha. Ne püfler?
Ben mi? Sen? Sen?
Şahitlerim var.